Sokakta gezen kadınların videolarını gizlice çektiler, provokatif paylaşımlarda bulunup tehdit, hakaret, kasten yaralama, gasp, cinsel istismar gibi çeşitli suçlara karıştılar. Yabancı uyruklu 10 şahıs pes dedirtti. Görüntüler sosyal medyada tepkilere neden oldu. Emniyet ve Göç İdaresi'nce yabancı uyruklu şahıslarla ilgili gereken adli ve idari adımlar atıldı. Edinilen bilgiye göre emniyet ekipleri kadınların sokakta gizlice videolarını çekerek sosyal medya hesaplarında paylaşan ve provokatif paylaşımlarda bulunan kişileri ve bunların yanı sıra halkı kin ve düşmanlığa sevk eden tehdit, hakaret, kasten yaralama, gasp, cinsel istismar gibi çeşitli suça karışan yabancı uyruklu 10 kişinin yakalandığı öğrenildi. Suça karışan şahısların bazıları Göç İdaresi tarafından sınır dışı edilirken bazıları tutuklandı, bazılarının ise sınır dışı edilme işlemleri devam ediyor. Sosyal medya üzerinden kadınların videolarını çekip yayınlayan Pakistan uyruklu iki zanlı İstanbul'da yakalandı. Yine sosyal medya üzerinden kadınların gizlice videolarını çekip yayınlayan bir diğer Pakistan uyruklu şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Bağcılar'da sokak ortasında sandalyeyle oturup vatandaşlarla sözlü münakaşaya giren Suriye uyruklu şahıssa sınır dışı edilmek üzere merkeze teslim edildi. Bir çocuğa taciz konusuyla şikayet kaydı oluşturulan Fas uyruklu şahıs hakkında da işlemler başlatıldı. Müştekinin ifadesinde bir kişinin kendisini öpmeye çalıştığını, özel bölgelerine dokunmaya çalıştığını beyan etmesi üzerine şüpheli şahıs tutuklanarak gözaltına alındı. Sosyal medya üzerinden kadınların gizlice görüntülerini çekip sosyal medyada paylaştığı tespit edilen Pakistan uyruklu başka bir şahıs da yakalanarak tutuklandı. Sınır dışı edilmek üzere İstanbul İl Göç İdaresi Merkezi'ne gönderildi. Yine sosyal medya üzerinden kadınların videolarını çekip yayımlayan Pakistan uyruklu iki şüpheli de yakalandı ve tutuklandı. Yabancı seyahat belgesi temin edilerek 30 Ocak 2022 tarihinde İstanbul Havalimanı'ndan sınır dışı edildiği öğrenildi. Yabancı uyruklu şahısların işlediği suçlar sosyal medyada gündem oldu. Birçok kesim yaşananlara sert tepki gösterdi.